Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Survivor'ımızın 5. bölümüne karşınızda. Evet, maden yapmayacağız. Neden? Arkadaşlar bu arada ben karakteri madenden çıkartmamıştım. Şimdi madenden çıkmayı bir videoda yapıyoruz. Arkadaşlar bu yol bayağı uzun olduğu için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Hop bakalım inek almış. Arkadaşlar arı kovanı ne tatlı değil mi? Durun bir saniye. Ben oradan belki ileriki zamanlarda petek alabilirim arkadaşlar. Şimdi evime gideyim. Ne yapacağımı da hiç düşünmedim ya. Water Arkadaşlar suluk nereye gitti? Oha. Yuh. O kadar uğraştığım suluk. Ne? Arkadaşlar bu nasıl dışarı çıktı sizce? Böyle sularımızı da dolduralım. Sizce arkadaşlar? Nasıl dışarı çıktı bu suluk? Durun ben bir envanterimi boşaltayım arkadaşlar. Arkadaşlar suluğu buldum. Suluk dışarı çıkmış. Ben şuradan biraz daha su içeyim. Bakırları da pişiriyorum.
Paratoner yaptım. Arkadaşlar paratoner ne işimize yarar? Ne işimize yarayacak diye soracaksanız paratoner evin üstüne yıldırım çakmamasını sağlayacak. Mesela buraya şuraya koyacağım iki tanesini. Sadece buraya yıldırım çakabilir yani şimdi artık. Bunun üstüne çakamaz arkadaşlar. Anladınız mı? Tamam şöyle. Biraz odun alalım. 8 tane. Şu burada. Demirlerimiz pişsin. Arkadaşlar demirler falan pişsin. Ben videoyu yeniden başlayacağım. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar demir kazmam ve demir baltam oldu. Şimdi demir balta ve ne? Demir kazmaya ne ihtiyacın var diye soracaksınız. Bir balta. Arkadaşlar çünkü iki tane saldırı aletimin olmasını istedim. Gördüğünüz Pakseli saldırı aleti olarak kullanamayacağım için iki vuruyor. Çakmak yapabilir. Neyse ben boş yapmayayım arkadaşlar. Ne yapsam ya? Arkadaşlar ben videoyu durdurup ne yapacağımı düşünüyorum ya. Arkadaşlar tamam. İlk bir yeri şey yapmak istiyorum ben. Beyaz odunda. Tamam sen de sen. Şöyle. Köpekçik gel buraya. Köpek. Köpek. Köpekçik. Aa burada kalmış. Hayır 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 hayır. Çıksın. Sonra ben nerede yukarı çıkartabilirim? Arkadaşlar ben şu köpeği bir yukarı çıkartayım. Arkadaşlar şimdilik köpeği dışarı çıkarttım. Çünkü üst kata gelmiyor köpek. Gelemiyor daha doğrusu. Şöyle hemen yapalım.
Hop bir de hop. Hop hop. Hı? Şunu da bir alalım. Stone Access. Tamam. Şimdi ne yapsam? Arkadaşlar tek ben bunu düşündüm. Biraz daha yapacaklarımı düşünüp geliyorum hemen. Arkadaşlar ben üst kata bir şeyler yapacağım şimdi yani. Böyle sandıklar falan yapacağım. Ben de. İki tane sandık yaptım. İkisini buraya koydum. Ondan sonra bir şeyler yapmak için tabii ki bizim tahta ihtiyacımız var. Ya şu yatağı üst kata taşıyayım. Arkadaşlar evi alta doğru genişletsem sizce nasıl olur? Tamam. Alta doğru genişleteyim mi? Arkadaşlar ben hemen bir üst tarafı yapıp geleyim. Arkadaşlar evime bir de alt kat yapacağım. Alt kat yapacağım için merdivene de ihtiyacım oluyor tabii ki. Şimdi ben videoyu durdurup alt katı da yap. Evet arkadaşlar alt katımı yaptım. Hatta şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar burayı neden farklı odundan yaptım biliyor musunuz? Çünkü beyaz odunum bitti. Üst katı da yerleştirdim gördüğünüz gibi. Eşyalarımın çoğunu buraya taşıdım. Balkonumuz da çok güzel. Atlanabiliyor burasından. Arkadaşlar ben yoruldum şimdi bunları yaparken. O yüzden videonun sonu. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bay bay.